LâİlâheİllAllah'I BİLMEK FARZDIR. LâİlâheİllAllah kelimesi Müslüman olduğunu söyleyen bir toplumda yaşadığımızdan olsa gerek. Bizlerin çocukluktan bu yana hep duya geldiği ve hiç de yabancı olmadığı bir kelimedir. Tabir yerindeyse toplumun ve gavuru bile belki içinde hiçbir sıkıntı duymadan ara ara bu kelimeyi söylemekte ve dile getirmektedir. Hatta kendince imanından şüphe duyduğu zaman nikah elden gitmesin diye derinden derinden vurgulaya vurgulaya söyler. Söyleyince de cenneti garantilediği için rahatladığını hisseder. Evet, işte böyle bir kelimedir LâİlâheİllAllah. Ama maalesef ve maalesef ki ne dindar olanları ne de dinden uzak olanları bu kelimenin bir türlü mana ve muhtevasını öğrenme noktasında gayret göstermemektedir. Oysa Allah her şeyden önce, hatta namazdan, oruçtan bile önce bizlere bu kelimeyi öğrenmeyi, anlamlarını bilmeyi ve gereğince yaşamayı farz kılmıştır. Şimdi gel beraberce bu kelimenin ne anlama geldiği ve neden öğrenmemiz gerektiği hususunda sorusunun cevabını bulmaya çalışalım. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de başta Peygamberimiz olmak üzere tüm insanlara LâİlâheİllAllah'I bilmeyi farz kılmıştır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, LâİlâheİllAllah'I yani Allah'tan başka hiçbir hak ilah olmadığını bil. Hem kendinin hem de iman etmiş erkek ve kadınların günahlarının bağışlanmasını dile. Allah gezip dolaştığınız yeri de içinde kalacağınız yeri de bilir. Muhammed Suresi 19. ayetin meali. Rabbimiz burada Peygamber Efendimiz emir buyurarak kendisinden LâİlâheİllAllah'I bilmesini istiyor. Bil ey Muhammed ifadesi bunun farz ve mutlaka yapılması gereken bir emir olduğunu ortaya koyuyor. Burada hocam bunu bilmenin farz olduğunu nereden çıkarıyorsun? Kim söylemiş LâİlâheİllAllah'I bilmenin farz olduğunu şeklinde bir soru sorabilirsin ve bu soruyu sormak senin hakkındır. Ben bu soruna şu soruyla cevap vereceğim ki inşallah bunun cevabını bulduğunda konumuzla alakalı sorunun da cevabı kendiliğinden ortaya çıkmış olacaktır. Sorum şu: namaz farz mıdır? Eğer cevaben evet ise, ki öyle olmak zorundadır, o zaman bunun delili nedir? Bu soruya senin yerine istersen ben cevap vereyim. Evet, namaz farzdır ve bunun delili Rabbimizin namazı kılın şeklinde Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde bildirdiği emirdir. Dikkat edersen bu ayetlerde namaz farzdır denilmiyor ama tüm ulema bu ayetten hareketle namazın farz olduğunu söylüyor. Peki neden? Nedeni şu, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin hadislerinde bir şey yap, et şeklinde emir tarzında gelirse bu hüküm ilk etapta farziyet ifade eder. Zekat ve benzeri birçok ibadet içinde aynı şey söz konusudur.
İşte bunun gibi La ilahe illallah'ın ne anlama geldiğini bilmeyi ifade eden ayette tıpkı namazı kılın ayetinde olduğu gibi emir kalıbı ile gelmiştir. Bu nedenle namaz nasıl farz ise La ilahe illallah'ı bilmek de aynı şekilde farzdır. Burada şöyle bir soru daha sorabilirsin. Hocam bu ayette Allah bana değil Peygamber Efendimiz'e hitap ediyor ve onun bilmesini emrediyor. Dolayısıyla bu emir beni kapsamaz, beni bağlamaz. Bu soruyla şu şekilde cevap vererek aklına gelen bu şüpheyi yok etmeye çalışacağım. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e yapılan emir ve tavsiyelerin tamamı ona özgü olduğunu belirten bir delil olmadığı sürece tüm Müslümanları kapsar. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an'da Peygamberimize her ne emir vermişse bu asıl olarak beni de seni de bağlar. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e ana babaya hürmet etmeye alakalı olarak şöyle buyurmuştur. İsra suresi 23 ve 24'te eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın ha onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki Rabbim tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onları acı. Bu ayetteki hitap kesinlikle Peygamber Efendimiz'edir ama dünya alem bilmektedir ki Peygamberimizin ana babası kendisine bu ayetler geldiğinde vefat etmiştir. Ve Peygamberimizin onlara böyle bir şey söylemesi asla mümkün değildir. O zaman bu ayet-i kerime, ayeti nasıl anlamamız gerekmektedir? İşte yine yukarıda söylediğimiz gerekçe, vurgu yapacağız. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e yapılan emir ve tavsiyeler tamamı ona özgü olduğunu belirten bir delil olmadığı sürece herkesi kapsar ve içine alır. Eğer Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e La ilahe illallah'ı bil ey Muhammed demişse, bu aynı zamanda ey Ahmet, ey Mehmet sen de La ilahe illallah'ı bil demektir. İşte kardeşim, şimdi anladın mı bu kelimeyi bilmenin neden gerekli olduğunu, neden bunun öğrenmemizin tıpkı namazı öğrenmek gibi Allah'ın bir emri olduğunu. La ilahe illallah'ı bilmen, TC kimlik numarasını bilmenden daha önemli ve önceliklidir. Her insanın La ilahe illallah'ın manasını ne anlama geldiğini ve kendisinden neler istediğini bilmesi, öğrenmesi gerekmektedir. Hatta bunu bilip öğrenmesi isminin veya TC kimlik numarasını bilip öğrenmesinden daha gerekli ve elzemdir. Zira insan TC kimlik numarasını bilmediğinde ne fazla resmi işlerinde aksama yaşar ama La ilahe illallah'ı manasını bilmediğinde Allah korusun cennetini kaybedebilir. Bu nedenle işe bu kelimenin manasının ne demek olduğunu bilmekle başlamamız gerekmektedir. Bu bilinmeden yapacağımız diğer ibadet ve dini görevlerin bir anlamı olmayacaktır. Zira temeli bozuk olan bir eve dış süsleme yapmanın ne anlamı vardır?